Merhaba arkadaşlar. Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Sevgili dostlar, 16 Şubat Pazar İzmir yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İzmir'de 9 koşulu bir programımız var. 2 altınımız olacak. Tüm yarış severlere bol şanslar diyerek yorumlara geçelim. Tabii ki videomuzu izlerken ve dinlerken de videomuzun altında bulunan beğen butonuna basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, geçelim koşularımıza. Birinci koşu saatlerimizi 14'ü gösteren maiden bir koşuyla açılışı yapıyoruz. Dişiler ama 3 yaşlı İngilizler 1600 kuma çıkacak, 10 safkan yer alacak. Evet, burada koşuya şöyle baktığımız zaman yani burada Yeninoğlu Romano Mehmet Kaya ile bir kulvar avantajında liderliği isteyecektir ama buna saldıracak bir 4 nolu safkan var. Bekir Mert'li, o da ayağına seri bir isim ama ben 7 nolu safkandan pek liderliği alacak gibi göremedim. Çıkıp liderliği alıp son şeye kadar 1600'e kadar yarışı force edip kazanmaya yakın gibi gördüm ama son 1200 işinde boyunla kaybetmişti. Mehmet Kaya'yla da start almış son işinde. Ama gerideki gruplara 5-6 boy gibi fark atmıştı. Burada Toros güzel olsun, Dora olsun, yani burada rakip görünen safkanlar da geçme başarısı göstermişti. Ve 7 nolu safkan benim burada sizlere önereceğim ilk tercihim olacak sevgili dostlar. Kaçıp bitirmeye yakın gibi gördüm. Ama tabii ki burada El Dora da var. Ali Yıldız da 1200 işinde El Dora da koştu burada Romana'yla. El Dora 7. olarak ayrıldı. Nevzat Avcı ile 60 kilo ile start almıştı. 60 kilo ile yine start alacak ama Ali Yıldız da bu sefer ilk defa uzuna çıkacak. Uzunda çok etkili koşan bir isim. Çünkü Romano'yu da 1400'de beraber koşmuşlardı. Gelip geçme başarısı gösterdi. Sessiz Kurt o gün bariyer dibine müthiş aksiyonla geldi. El Dora'yı mağlup etmesini bilmişti. Kesinlikle bir nolu safkan El Dora'yı da eksik etmeyeceğiz. Sonra 5 nolu safkan Nevzat Avcı eşliğinde son ikinciliği ben çok beğendim. Şartlı bir de 1900'de boyunla kaybetmişti yarışı Nevzat Avcı'yla. Ben kendisine iyi bir yine bir koşu gelecektir. Mutlaka değerlendirelim. Ve de burada Altınoğlu Safkan ilk startı şartlı bir, yani yarış hayatının ilk startı gerçekten ben bayıldım. Hatta erkek safkanların yanında da koştu bu safkan. Bir erkek safkana geçildi zaten. Ben kesinlikle Altınoğlu Safkan'ı da kuponumda yazma kararı aldım. Burada benim sıralamam 7, 1, 5 ve 6 şeklinde oluştu.
Evet, geçelim ikinci koşu. Şartlı 2. 4 ve yukarı Arapların 1600 metre kuma çıkıyor. 7 safkan bu koşu için kayıtlı. Birinci beşlik ayağımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığımız zaman Kaya Fırtınası Halil Yolcu'ya bağlasan durmaz. Çıkacak, önde tempoyu yapacaktır. Yani buna eşlik edecek bir safkana baktığım zaman göremedim sevgili dostlar. Yani gruba da baktığımız zaman 7 nolu safkan bu grupta ilk defa start alacak. Kocaeli'den tanıdığımız bir isim. Bunu da atlamadan dile getireyim. Tabii ki Neverland Mehmet Kaya eşliğinde benim sizlere önereceğim ilk tercihim olacak. 2 nolu safkan. Burada 3 nolu Uzun Mehmet kesinlikle ve kesinlikle önde tuttuğum bir isim olacak. Yani burada kendisine ciddi rakiptir Neverland'a. Uzun Mehmet son koşusunu 1200'de mesafenin kısa geldiğini ben düşünüyorum. Güzel bir üçüncü hanesine yazdırdı ama o gün hatta Aydın Efes'i, Görkem Özçelik'te Aydın Efes'i bir talihsizlik, bir kaza geçirdi biliyorsunuz sevgili dostlar. Hatta bizi de korkutmuştu Görkem Özçelik, bayağı bir yerde yattı. Viraj dönüldükten sonra, son viraj dönüldükten sonra Uzun Mehmet de ondan etkilendiğini ben düşünüyorum. Çünkü hemen dibinde düştü. Hemen bariyere yapıştı. Nevzat Avcı bariyer dibinden sprint atmaya çalıştı ama Bay Taylan ve Barın Bey'in başa baş mücadeleye girdiği koşuda Bay Taylan kazanmıştı. Uzun Mehmet de bariyer dibinden gelerek Nevzat Avcı ile bir üçüncülük elde etti. Şimdi mesafenin uzaması ben kendisine de çok yarayacaktır. Nevzat Avcı ile mutlaka değerlendireceğim. En ciddi rakiptir Neverland. Neverland'da 2 nolu Safkan'a 3 nolu Uzun Mehmet diyeceğiz. Burada tabii ki bu grupla ilk defa start alacak olan bir Sultan Yel var sevgili dostlar. Muhammed Mir Bilgin'le 5'te 3 yaptılar bu safkan. Yani koşulara baktığım zaman Kocaeli, İstanbul'da, Bursa'da boy gösteren bir isim. Şimdi İzmir pistine geliyor sevgili dostlar. Yani bu safkana çok dikkat edin. Çünkü nedeni İzmir pistinde koştu mu? Koştu. Bir yarışı var. Hangi tarihte? 2004'te koşmuştu. 2000 metre kumda Onur Yıldız'la bir beşincilik elde etti ama uzunu çok iyi koşan bir isim. Yarın eğer burada bomba arayacak arkadaşlar varsa Sultan Yel'e çok dikkat etsinler. Ben sürpriz hanesinde sizlere bırakacağım. Hatta kuponumda da yer vereceğim. Tabii ki burada Hafıza Aslan olsun, Ali Bey olsun, Bir No Fırat Baba olsun. Yani bunlar da kumaşları iyi ama şimdi son yarışlarına baktığım zaman birazcık kötü gördüğüm için kuponumda yer vermedim. 2-3 çizgi 7 sürpriz adayım. Evet, geçelim 3. koşu şartlı 3. 3 yaş İngilizler 1900 kum 6 safkan yer alıyor. 7 plasa ve 1. üçlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Yani gruba şöyle gözümüzü çevirdiğimiz zaman sevgili dostlar, yani bu grupta Yani 4 nolu safkan ilk defa koşacak. 6 nolu safkan burada Göktuğ Maysan'la bir kere koştu. Geçildi. 1 nolu safkan yine aynı şekilde bu grupta ilk defa start alacak. Yani ilginç isimler var. İlginç bir koşu bizleri bekliyor sevgili dostlar. Ha burada liderliği kim alır diyeceksiniz. Yani ben burada belirleyemedim yani liderliği şu safkan alır, bu kaçar. Göktuğ Mayson yani önde gitmeyi tabii ki seven bir isim ama ben çıkayım liderliği alacak kapasiteye sahip değil. Ön grubun arkasında ikincilik, üçüncülükte bekleyen safkan. Bir nolu safkan aynı şekilde son yaptığı işi o da ön grubun arkasına takip etti. Biraz dönüldükten sonra Bekir Mert Mırık'la müthiş liderliği aldı ve de harika bir koşu çıkarttı. Hatta 33 küsür ganyana da gelmişti o gün için. Şimdi mesafede uzuna çıkacak. Yani burada Göktuğ Maysan yani benim ilgimi çeken isim. Yaptığı son koşusunda zaten bu mesafede koştu. Harika bir koşu çıkarttı İlker Soyat'ta. Kendi haline bir tempo yarışı yapıp etliye sütlüye karışmadı. Viraj döndükten sonra liderliği aldı İlker Soyat'ta. Kendi haline bir yarış kazandı. Yani yine kazanmaya yakın gördüğüm bir isim. Ama burada bir isim var. 4 nolu Safkan yaptığı son koşusunu Antalya'da 2000 metre kumda meydana da veda etti Mertcan Çelik'le. Speedy Pilot sevgili dostlar. Yani baktığımız zaman İzmir zaten kumunu tanıyor. Antalya'ya gitti. Antalya'da orada 2000'de kazandı. Hatta Mertcan Çelik yani cüsseli bir safkan yani bir görseniz safkanı ben tekrar tekrar izledim. Hatta Mertcan Çelik'i biraz uğraştırdı son virajda. Kafayı mafayı salladı. Kantarmasından çekti, atı düzeltti. Yani yere de sağlam basarak geldi. Yani burada atlanmaması gereken bir isim 4 nolu safkan. Sonradan 1, tabii ki 3 nolu safkan da İbrahim Sefa Söğüt eşliğinde piste çıkacak. O da 1600 işini pek beğenemedim ama Gökhan Gökçe ile start aldı. Floyd, Baytüre gibi kaliteli isimlerin yanında koştuğu için beğenemedik herhalde. Çünkü yarış çok süratliydi. Baytüre kaçtı, Floyd kovaladı. Sonda Floyd yarım boyla geçmişini bilmişti Baytüre'yi. Arkasında o da virajı zaten sonuncu döndü. Sonlardan çok güzel sprint atarak geldi. Ve de koşuyu bir üçüncülük tamamladı. Yarın bu koşuda söz sahibi olabilir. Dikkat diyebiliriz. Yani bu 6 safkanın 4'ünü yazmak durumunda kaldım. Ya riski sevecek arkadaşlar. Burada ben abi evet Göktuğ Maysan'a çok güveniyorum deyip kenara çekilebilirler. Banko tercihleri alternatif banko diyelim ama 4-1-3'te kafamı kurcalamıyor değil. Buraya ben 4 safkanla geçmeye çalışacağım. 3. koşuyu kesinlikle bu 4 ismi kuponumda yer vereceğim.
Evet, geçelim dördüncü koşu ikinci altılı ganyanımız başlayacak. Handikap 15, 4 yaşlı Araplar 2000 metre kuma çıkıyor. 9 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, yaptığı son koşusunda İzmir'de handikap 14'ü kazanarak bir form yakalayan boyunla dostu 1600 metre işinde o gün yarışta Ağam Urfalı önlerde kaçmıştı sevgili dostlar. 4 nol Sarsal onu takip etti. Ama Tuğtaş sonları Ufkun Ötesi geldi. Sağdın Soyu geldi, liderliği aldı. Ufkun Ötesi saldırdı. Bariyer dibinden Nevzat Avcı'yla müthiş bir aksiyonla gelip koşuyu çalmasını bilmişti. Tuğtaş 3 nolu Safkan ilk tercihim olacak. Ama 1 nolu Söğüt Efes'i burada Apranta Ali Metti Altın'la ilk defa buluştu. Bakmayın 1200'de 1600'de bir üçüncülüğü var son koşusunda. Dereceye baktığımız zaman Bekir Mert Bırık'la start almış son koşusunu. İyi bir dereceli bir üçüncülüğü var. Dikkat diyeceğim. 1. Sonradan 4 nolu Baba Yürekli Görkem Özçelik'te, 5 nolu Yetim İbrahim Muhammed Mirbilgin'le, 7 nolu Şanlı Anka Onur Atmaca'yla start alacak. Yaptığı son İzmir işinde Tuğtaş'ın kazandığı o koşuda Mertcan Çelik'le, hatta atı da şöyle bir izledim. Pek ben yorduğunu da düşünmüyorum. Çünkü uzayan mesafe onun lehine olacaktır. Onur Atmaca'yla çok dikkat edelim. Bomba bir isim ve de Altınoğlu Baba Mesut. İkinci altılı ganyan birazcık sürprize müsait. 3, 1, 4, 5, 7 ve 6 benim bu koşu için sıralamam bu şekilde oluşacak sevgili dostlar. Dördüncü koşuda yer vereceğimiz isimler. Evet, geçelim 5. koşu şartlı 5 dişiler mahsus yamak 1 sınıfındaki apranti arkadaşlarımız at binecekler. 4 ve Kore Arapların 2000 metre kuma çıkıyor. 12 safkan yer alacak. Evet, koşuya baktığımız zaman mesafenin uzun oluşu. Yani burada Balmel'de belki önlerde liderlik yapacaktır. Humay kızım bağlasan durmaz. Belki o çıkıp liderlik yapacaktır gruba. Ben burada ilk tercihimi 10 nolu Özgün Sultan'la başlayacağım. İzmir'de şart 4900'ü kazandı. Mustafa Çiçek de arkasından çıktı. Yine handikap 15'e Mustafa Çiçek de 60 kiloyla yine koşuyu kazandı. Şimdi bakıyoruz Kürşat Yılmaz'a teslim edilen Safkan 10 nolu Safkan benim ilk tercihim. İkinci atım tabii ki 8 nolu Selce Hatun. O da Mert Uyar'la, atı da kendisi çok çok iyi tanıyor. Sevgili dostlar, İzmir'de 1400 işi çok çok iyiydi. Kazanmasını bilmişti. 1200 mesafe kısa geldiğini düşünüyorum. Bir dördüncülüğü var son koşusu 24 günlük aradan sonra pistlere dönecek 8. Sonradan 9 nolu Balmelda, 1 nolu Sultan Nene ve de 7 nolu Yüreği Derin diyeceğim. Halit Gökçe eşliğinde piste çıkacak. Mutlaka kuponumuza yazmamız doğru olacaktır. Çünkü İzmir'de uzunu çok iyi koşan bir isim. 2000'i kazandı. 2100'de ikinci, 1900'de ikinci, son 1600 işi çok başarılıydı.
Mustafa Çiçek'le bakalım Halit Gökçe ile nasıl bir koşu sergileyecek. Ben iyi koşmasını bekliyorum. 10, 8, 9, 1 ve 7 son koşu için sıralamam. Yani 5. koşu için sıralamam sevgili dostlar. Evet, geçelim 6. koşu. Fehmi Simsaroğlu koşusu grup 3. 3 yaşlı İngilizler 1900 kuma çıkıyor. 8 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, son koşusunu Can Ulaş kazanmıştı biliyorsunuz. Ali Yıldız eşliğinde piste çıkıp son koşu Fehmi Simsaroğlu koşusunu kazanan Ali Yıldız'da olmuştu. Yani şimdi koşuya baktığım zaman ben burada yalnız başına bırakacağım. Bir tane isim var tabii ki. Hem de birinci altılı ganyanımızın son ayına tekabül ediyor bu koşu. Burada yani grupta 1 ve 2 nolu safkanlar bu grupla ilk defa start alacak. Yaptığı son iki koşusu çok çok başarılıydı. İstanbul Sentetiğine çıktı. Bir üçüncülük. Sonra Bursa'ya geldi bu safkan. Mustafa Çiçek de yani iyi ellerde Nimet Kurteller'e ait bir safkan. Mustafa Çiçek'le çok rahat bir koşu kazandı. Güzel bir koşuya imza attı. Arkasından İzmir'e gitti. Kısa vade 9'a çıktı. Yine aynı şekilde 12-13 boy gibi fark attı 1600 işinde. Harika bir yine koşu kazandı. Yani burada bu grup 3'ü kazanmaması için hiçbir neden yok. Yani bir aksilik yaşamadığı sürece Mustafa Çiçek çok çok iyi tanıyor. 3 kere de zaten 3 yarışı var. 3'ünde kendisine koştu. Son iki koşusunu kazandı. 49 günlükte mükemmel bir dinlenme sürecine de giren Yeninoğlu Safkan yarın net bir Bursa'dan çok hazır gidiyor zaten buraya, İzmir'e geldi. Ben Yeninoğlu Safkan'ın bu koşuyu rahat kazanacağını düşünüyorum ve de banko olarak tercih yapacağım bir isim olacak. Evet, tabii ki burada 5 ve 3 nolu safkanları ikili için değerlendirebiliriz sevgili dostlar. Evet, 7 bankomuz oldu 6. koşuda. Evet, geçelim 7. koşu Maiden dişiler arası 3 yaşlı İngilizler 1600 metre kum 10 safkan yer alıyor. İkinci üçlü ganyanda bu koşuyla başlayacak. Evet, yine burada koşuya baktığımız zaman 7. koşuda sevgili dostlar, yani tam böyle istikrar abidesi gördüğüm bir safkan yok. Son koşuları güzel ikincilikler hanesine yazdıran safkanlar. Çim'de iki yarış görüp şimdi 113 günlük aradan sonra ilk defa kum piste çıkacak olan bir safkanımız var. Yani benim sıralamam şurada şöyle bir sıralama oluşturdum. 4 nolu safkan Nevzat Avcı'yla iki yarış gördü. İkisini de çimde gördü bu safkan. 1200 çiminde son koşusu güzel bir ikincilik. Ondan önce yine 1200'de yine bir ikincilik elde etti. Ama kum performansına baktığımız zaman kumda da ben gayet başarılı koşacağını düşünüyorum.
Çalıştıran arkadaşım Gökhan İrem Bodur eşliğinde zaten kendisine teslim ediyor. Devamlı kendisi çalıştırıyor. Son golümünde da fazla sıkıştırdığını ben düşünmüyorum. Ben 4 nolu Safkan'ın kumda da iyi bir performans gelecektir, ilk tercihim. 6 nolu Kim Ki O devamlı iyi koşuyor ama bir türlü kendini fotonun içine atamıyor. Şimdi mesafenin uzaması yarayabilir. Feyzullah Avcı eşliğinde 4. kez çıkacak 6. İkinci tercihimiz 7 nolu Safkan. Son koşusunda bir kıpırdanma gözlendi Antalya'da. 1300 işi gayet iyiydi Hakan Yıldız eşliğinde, hatta erkek safkanların arasında da koşan bir isimdi. İlk defa İzmir pistine gelecek. Dikkat edelim. Mutlaka yazalım kuponumuza. 3 nolu Bey Mayson Akın Sözü'nü üstünde görüyoruz. İyi koşmasını bekliyorum. Sonradan 1 Balınbike ve de 9 nolu Safkan'ı da ilk startını ben önemsemiyorum. Hatta yarışı tekrar tekrar izledim. Çok kalabalık bir grup vardı. 14 safkan vardı. Bir türlü kendine yol bulamadı, edemedi. Bir 10'unculuk elde etti. By My Sun'la da beraber koştu. O 4. olmuştu o koşuda. Ben yarın belki Muhammed Mirbirgin'le, kendisi zaten ısrarla gene biniyor. Leonard temsilcisi 9 nolu safkanı da kuponumuza mutlaka işaretlememiz doğru olacağını düşünüyorum. 4, 6, 7, 3, 1 ve 9. 7. koşu için sıralamam bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim 8. koşu handikap 15. 4 ve Kore İngilizler 1400 kum 11 safkan yer alıyor. 6 ile 8 nolu safkanlarımız ekiri olarak piste çıkacaklar. Evet, burada Del Carmen yaptığı son Bursa işinde, hatta ben kazanmasını da bekliyorum ama yani kazanamadı. Ali Yıldız 60 kilo ile start almıştı. Yine Ali Yıldız da şimdi İzmir pistine geldi. Ben Del Carmen'den etkili koşacaktır. İlk tercihim. Tabii ki 7 nolu safkan Nevzat Avcı eşliğinde 51,5 kilo ile start alıyor. O da son yaptığı işi. İki tane işi var, 1600 ve 1400'ü. Güzel dördüncülükler hanesine yazdırdı. İyi koşacaktır. Pisti de iyi tanıyor. Sonra bir nolu Permia. Persan Permia diye herhalde öyle okunuyor. Murat Keçici eşliğinde ilk defa piste çıkacak. Yani Murat Keçici apranti arkadaşımıza iyi koşmasını bekliyorum. Son yaptığı işi de gayet başarılı. Yani burada rakip hanesine görünen safkanlar da geri planda bırakmıştı. Hatta Del Favor kazanmıştı koşuyu. Yani yarım boy, boyunla biten koşuda güzel bir üçüncülük elde etti Onur Yıldız'la. Yarın bakalım Murat Keçici eşliğinde nasıl koşacak. İyi koşmasını bekliyorum. 2, 7 ve 1 olarak değerlendirdim 8. koşuyu. Evet, geçelim son koşumuz 9. koşu handikap 16 bir mücadele kapanışı yapacağız. 4 ve yukarı Arapların 1600 kum 15 safkan yer alıyor. 1 nolu Saluki ve de 14 nolu Akyel abi Ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da 3 safkan önereceğim. Onlar kimler? Şimşek İzi, Muhammed Mirbilgin'le baktığım zaman son iki koşusunu kazanma başarısı gösterdi kendisinde.
Muhammed Bile de 2200 nemli pistte 2000'de yine kazandı. Yani hatta tatlı sürprize de imza atmıştı. Hem pisti de tanıyor. Mesafe biraz kısaldı ama yine iyi koşacaktır. 7 Şimşek İzi ilk tercihimiz. 5 nolu Kazancı Nevzat Avcı'yla kesinlikle ihmal etmeyelim. Son koşuları ben kesinlikle önemsemediğim bir koşular çıkarttı. Nevzat Avcı'yla yarın Kazancı'dan etkili bir koşu bekliyorum. Ve de 3 nolu Gür Obası diyeceğiz. Burada Eren Dursun Ökten eşliğinde bu safkana dikkat edelim. 4 günlük aradan sonra pistlere dönecek ama yarın burada ters bir koşu gelebilir. Son işi İstanbul'daydı. Şimdi tekrar İzmir'e geliyor. Yani iyi koştuğu piste geliyor diyelim. 3 nolu Gür Obası'nda kuponumuza işaretlememiz doğru olacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Burada sıralamam 7, 5 ve 3 şeklinde. Tabii ki sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa mutlaka ilave yapma unutmazsanız. Tabii ki önceliğiniz kendi tuttuğunuz safkanlar. Bizim de tabii ki fikir amacıyla bir şeyler aktarmaya çalışıyoruz. Son koşu için 7-5-3 dedik. Bu şekilde geçtik son koşuyu. Evet, Bursa aktaracağım İzmir kurgum bu şekilde. Gerçekten İzmir programı para verecek gibi görünüyor. Bir banko ile iki altılıyı sığındık. Yani çıkartacağım. Tam böyle banko diyeceğim isimler oluyor ama önde öneriyorum. Öndeki safkanlar iyi koşmasını beklediğimiz safkanlar. Sizler de sıralamasını bütçeniz doğrultusunda ona göre değerlendirirsiniz. Allah'a ısmarladık. Güzel bir hafta sonu, güzel bir pazar geçirmeniz dileğiyle bol kazançlı bir pazar bizlerin olsun diyelim. Bol şanslar sevgili dostlar.